Arkadaşlar merhaba. SAGA G I S yazılımı eğitim videoları serisinin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu videoda SAGA yazılımında raster ve vektör verilerinin görüntülenmesi, düzenlenmesi ve harita olarak çıktı alınmasını öğreneceğiz. Hazırsanız videoya geçelim. Program arayüzünü açıyoruz. İlk olarak raster verimizi çağıralım. Buradan File'e geliyoruz. File, Grid, daha sonra Load'a tıklıyoruz ve daha önce oluşturduğum bir tane dem verisi örnek olarak karşıma geldi. Bunu Open deyip dedikten sonra yükleniyor ve haritamız gel, şey, verimiz programın üzerine geldi. Şimdi vektör verimizi de çağıralım. Yine File, Shapes kısmından Load'a tıklıyorum. Yine örnek bir iller katmanı verisini buraya çağırıyorum. Verilerimi çağırdıktan sonra sırasıyla ilk olarak raster verinin görüntülenmesi ve düzenlenmesine ve harita olarak çıktı alınmasına değineyim. İlk olarak şu data kısmında verinin adı olan sekmeye bir iki çift tıkladığımızda hemen haritamız bize oluşturuluyor. Biz görüntülemeyi yaptık. Görüntüleme resim, e, raster verinin düzenlenmesi için bizim Properties penceresini açmamız gerekiyor ve karşımıza Properties penceresi geldi. Şimdi buradaki sekmeler var beş tane. Bunları bir tanıyalım önce. Description'da raster verisinin e, bilgileri yer alıyor. İşte isminin bu olduğu, projeksiyon koordinat sistemi tanımsız olduğunu bize söylüyor. İsterseniz bunu hemen tanımlayalım. Yeri gelmişken Geoprocessing'e geliyoruz arkadaşlar. Buradan Projection, Set Koordinat Referans Sistemi tıkladıktan sonra burada bize coğrafi koordinat sistemini seç, sor, seçmemizi istiyor. Biz W G S seksen dört datumunu seçeceğiz. Aşağıya gelelim. Daha sonra projeksiyon koordinat sistemi. Bunu istediğiniz gibi çalışma alanınıza göre tabii ki siz seçebilirsiniz. Ben U T M otuz yedi zone kuzey olanı seçeyim. Evet. Ve OK dedikten sonra pardon projeksiyona tekrar gelelim arkadaşlar. Burada grid'i seçmemişim. Onu hatasını o yüzden verdi. Hemen grid'i seçip OK dedikten sonra evet, projeksiyon koordinat sistemimizin tanımlandı. Settings kısmına geldiğimizde ise burada üç tane Açılır pencere var. Şimdi genel sekmesi açtığımız zaman burada e, demimizin ismini soruyor. Burası Varto. Muş Varto'da bir alan. Ben ismini yazalım. Açıklama kısmına Türkçe karakter kullanabiliriz. Böyle rastgele bir şeyler yazayım. Burada istediğiniz gibi kelimeler yazabilirsiniz. Ancak burada e, özellikle raster ve vektör verilerde Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edin. E, burada no data'da veri olmayan piksellerden bahsediyor. Şu anlık bir veri olmadığını, bir hata yok. O yüzden herhangi bir uyarı vermiyor. Show Legend'de ise bu legend görselinin bize şeklini soruyor. Şu an vertikalde dikey olarak biz bunu yatay hale apply dediğimiz zaman yatay hale çevirebiliyoruz. Bunu daha çok nerede kullanabiliriz? Yağış, nem haritalarında daha çok yatay legend tercih edildiği için bunu settings kısmından ayarlayabiliyoruz. Bunu tekrardan değiştireyim isterseniz. Vertikal yapalım. Bu arka aşağıdakiler bu show cell value istiyor. Arkadaşlar bu bir dem verisi. Tabi dem verilerinde her hücre bir yükselti değerine sahip. Biz bu yükselti değerini buradan işaretlediğimiz zaman her hücrenin yükselti modeli, yükselti e, sayısı, rakımı, rakımı haritada görüntülü hale gelir. Şu an raster orijinal formda olduğu için şu an gözükmüyor. Ancak biz bir kabartma haritası veyahut da e, diğer türlü arazi analiz yaptığımız zaman o zaman gözükecektir kontur haritalarında. Genel kısmı tanıdıktan sonra display kısmına gelelim. Display'de transparanı yani saydamlığı buradan değiştirebiliriz. Mesela bunu elli yaptığımız zaman gördüğünüz üzere saydamlık azaldı. Bunu tekrar sıfır yapıp eski haline getiriyorum. Boş bir yere tıklayıp apply'yi eski haline döndürmüş oldum. Burada Resample denilen kısımda biz e, bu renk skalalarının yöntemini burada değiştirebiliyoruz. Bu en yakın olasılıkla benzer bir, yani her e, yükselti basamağını bir nasıl diyelim böyle e, eş yükselti gibi bir renk skalası halinde oluşturmaz, oluşturulmaya yarayan bir yöntem bu. Burada farklı yöntemler de var. Bu tamamıyla çalışmanıza göre değiştireceğiniz şeylerdir. Display'i bitirdikten sonra Colors'a gelelim. Burada Type diyor. Burada yine type'ini ayarlayabilirsiniz. Mesela burada Granulate Color dediği zaman aynı yukarıdaki bunun gibi bir renk skalası halinde bize gösteriyor. Biz bu renk skalasını istediğimiz gibi buradan değiştirebiliriz. OK dedikten sonra ve Apply uyguladığımız zaman gördüğünüz üzere oldukça ilginç bir görüntü karşımıza geldi. Biz yine Type kısmından Classified'i seçtiğimiz zaman burada sınıfları biz ayarlayabiliyoruz. Örneğin ben iki tane sınıf var. Ben beş tane sınıf olması istiyorum. Add'e tıkladıktan sonra bana beş tane sınıf geliyor. Burada Class üç diyeyim. Aşağıya geleyim. Class dört diyorum. Aşağıya geldim. beş dedim. Açıklama kısmını boş bırakabiliriz. Arkadaşlar burada e, raster verisinde en düşük değer, bunu hemen bir öğrenelim. Daha sonra devam edelim. Genel kısmı, e, pardon, description'a geliyoruz. Burada bu raster verisinde en yüksek, en alçak nokta bin kırk dört metre, en yüksek noktası üç bin iki yüz beş metre olduğunu öğrendikten sonra tekrar buraya gelip classified'da bu minimum değeri bin dört yüz yirmi yazalım. Maksimuma bin beş yüz seksen yazalım. Bu şu anlama geliyor. bin dört yüz yirmi ile bin beş yüz seksen arasında rengimizin mavi olacağını seçtik. Daha sonra bin beş yüz seksen bir ile bin dokuz yüz doksan altı metre arasında kırmızı olmasını istiyoruz. bin dokuz yüz doksan yedi ile iki bin dört yüz işte altmış üç, bunlar tamamen öyle misalen söylüyorum. Bunun da işte ne diyelim, yeşil olmasını isteyelim. Yine devam edelim. iki bin dört yüz altmış dört ile üç bin metre aralarını efendim mor rengini seçelim ve üç bin ile üç bin yüz metre aralarında siyah olmasını isteyelim ve OK'ye tıklayalım. Daha sonra Apply dediğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar bize e, yükselti basaması, basamaklarına göre bize bir classified oluşturdu. Burada tabii yine değişik e, yöntemler var. Özellikle bu bunu ileride değineceğim. Bir e, uydu görüntüsü açtığımız zaman band kombinasyonlarını buradan kompozit bandtan yapabiliyoruz. Bunları ileride değineceğim. Biz yine eski haline getirelim bunu. Buradan güzel bir renk skalası seçeyim. En son en çok kullanılanlardan bir tanesi bu. Ve OK dedikten sonra uygulamış olduk. Evet, settings kısmında anlatacaklarım bunlardı. History kısmında e, biz bu veride eğer bir işlem yaptıysak, yap, yapmışsak bunun geçmişini burada görüntüleyebiliyoruz. Biz şu an herhangi bir işlem yapmadığımız için, yani bir kabartma analizi, eğim analizi, bakım analizi, bakı analizi yapmadığımız için şu an bir şey gözükmüyor. Attributes kısmı da şu an boşta çünkü sonuçta D E M verisi. Ancak tabi I D numaraları vesaire bunlar settings kısmında, pardon, description'da ulaşılacak bilgiler. Evet, Properties penceresinde raster verisinin düzenlenmesini anlattıktan sonra isterseniz raster verisinin üç boyutlu hale nasıl dönüştürebileceğimizi öğrenelim. Burada e, tuval kısmının hemen yukarısındaki küçük pencerelerde burada üç D yazan pencereye tıklayalım. Küçük pencereye tıklayalım. Evet, bize grid sistemini soruyor. Grid sistemini hemen seçiyorum burada. Yükselti modelini soruyor. Hemen Varto D E M verisini seçtim. Daha sonra grid sistemin çözünürlüğünü soruyor. Bizim grid sistemi on iki nokta beş görüyorsunuz. Metre mekansal çözünürlükte bunu en yakın değer olarak on üç yazıyorum. Çünkü noktalama işaretli bir sayı bize kabul etmiyor program. Burada kabartı miktarını soruyor. Biz bunu beş yapalım ki haritamız oldukça gerçekçi gözüksün. Daha sonra diyor ki ben harita üreteceğim map. Bunun çözünürlüğü ne olsun? Burada varsayılan olarak bin geldi. Arkadaşlar bu sayı ne kadar yüksek olursa haritamız o kadar gerçekçi gözükecektir ve OK tıkladıktan sonra gördüğünüz üzere oldukça hızlı bir şekilde üç boyutlu haritamızı burada oluşturdu. üç boyutlu haritaları Global Mapper, ArcMap gibi, pardon ArcScene, ArcScene'da ondan sonra Q G I S'te de oluşturabiliyoruz. Ancak buralarda oluşturduğumuz e, haritalar daha fazla bilgisayarın RAM'ini harcıyor. Bu yüzden biraz daha yavaş kalıyor. Ancak bu Q Saga'nın avantajlarından biri de oldukça hızlı ve pratik şekilde üç boyutlu haritayı oluşturmak. Biz eğer bu kabartı miktarını artırmak istersek hemen şurada yer alan yukarıya doğru bakan okları tıkladığımız zaman arkadaşlar kabartı miktarının arttığını buradan gözlemleyebiliyoruz. Eğer eski haline getirmek istersek veyahut da kabartı miktarını azaltmak istersek buna bastığımız zaman kabartı miktarını azaltabilir. Hatta biz vadileri bir dağ haline getirebilir, dağları da bir vadi haline getirebiliriz. Yani bir arazi enversiyonu burada sağlayabiliriz. Daha sonra hemen yan taraftaki seçenekleri de tanıyalım yavaşça. Arkadaşlar bu harita alanının, hemen biraz uzaklaşayım, seçmeniz kolay olsun. Bu harita alanının büyümesini sağlıyor. Bu ise harita alanının küçülmesini sağlıyor diyelim. Evet. Daha sonra burada işte bazı menüler var. Bunlar aslında farenin tekerleğiyle halledebileceğiniz şeyler. Daha sonra devam edelim. üç D View'e gelip Properties'te arkadaşlar şu arka canvas bölümündeki arka plan rengini biz bu Background Colors'tan White yerine herhangi bir renk seçip OK tıkladığımızda ayarlayabiliyoruz. Ve yine az önce size değindiğim, yani bu harita çözünürlüğünü eğer biz bin değil de yirmi, on beş yapmış olsaydık veya on bir yapmış olsaydık bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir çözünürlük kalmıyor. O yüzden bu tip haritalarda buradaki rakamı en fazla yapmak her zaman iyidir. Ekran kartınıza güveniyorsanız bunu on bin bile yapabilirsiniz ve gördüğünüz üzere üç boyutlu haritamız oluştu. Biraz da gerçekliğini arttıktan sonra bunun çıktısını alalım.
Bunun çıktısını almak için arkadaşlar yine üç D View, alt tarafta Save as Image, buna tıklıyoruz. Ve daha sonra Varto üç D yazdıktan sonra dosya ismini Save'e tıklıyoruz ve yine bize karşımıza çözünürlük ayarlarını soruyor. Biz bunu istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Ancak çözünürlükle ilgili iki boyutlu haritada anlatacağım için bunu şu an varsayılan nokta bırakıp haritamın bana hazır olduğunu söylüyor ve masa üstüne geldiğim zaman gördüğünüz üzere üç boyutlu haritamız orta çözünürlükte bize sunulmuş oldu. Buna tabi yine e, kuzey oku vesaire bunları da daha sonra ekleyebilirsiniz. Şimdi iki boyutlu haritasının nasıl çıktı alınacağını değinelim isterseniz. İlk önce kuzey oku ve ölçeğimizi haritaya ekliyoruz. Daha sonra görüntünün yani tuval kısmında elimizde pan aracı elimizde pan aracı varken sağ tıklıyoruz. Burada Save as Image, yine aynı şekilde burada Varto Dem yazayım ve Save'e tıklıyorum. Burada ayarlar kısmında arkadaşlar çözünürlüğünü istediğiniz gibi artırabilirsiniz. Burada bize haritanın genişliğini soruyor. Burada haritanın genişliğini dört bin beş yüz yapalım. Piksel olarak yüksekliğini iki bin sekiz yüz elli yapalım. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ee, kenar genişliklerini ise ne yapalım? yüz elli, yüz seksen, iki yüz yapalım. Haritamız oldukça yüksek çözünürlükte çünkü. Yine lejant kısmında yakınlaştırma derecesini bir yerine beş yapalım ki çünkü haritamızın zaten çözünürlüğü yüksek. Lejant küçük kalmasın. OK'ye tıkladıktan sonra gördüğünüz üzere tekerleğimiz dönüyor. Biraz daha bekliyoruz. Şu an dosya yazma işlemini gerçekleştirdi ve Varto görselimiz şu an burada açılmış oldu. Gördüğünüz üzere. Yine burada bize Google Earth Pro'da açabileceğimiz bir K M L uzantılı dosyayı da SAGA G I S bize oluşturuyor. Biz bu K M L dosyasıyla Varto Dem'in dünya üzerindeki yerine gidebiliriz. İnternette problem var. Devam edelim. Evet, raster verisinin görüntülenmesi, düzenlenmesi ve çıktı almasına kısaca değinmeye çalıştık arkadaşlar. Şimdi isterseniz vektör verilerinin nasıl görselleştirileceği ve düzenleneceğine değinelim. Bunun için biz Türkiye İller Katmanı adında bir S T file dosyasını programa çağırdık ve Maps kısmında görüntüledik. Gördüğünüz üzere. Daha sonra biz yine Properties penceresinden bunu nasıl düzenleyebileceğimizi tanımaya çalışalım.
Description'da shapefile verisinin ismi, dosya dizini ve projeksiyon koordinat sistemi burada görülüyor. Alt tarafta ise öznitelik tablosundaki field'ler ve field'lerin tipleri buralarda, maksimum ve minimum değerleri buralarda, ortalamalar, standart deviyasyonu burada hepsi gözüküyor. Settings kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar burada biraz daha görselleştirmemize program olanak tanıyor. Zira burada altı tane alt sekme var. Genel sekmesi, Display, Colors, Level, Selection ve Edit. Genel sekmesinde yine aynı şekilde raster'da olduğu gibi ismi değiştirebiliyoruz. Description açıklama ekleyebiliyoruz. Yine Legend'ı aktif hale getirip veya da kapatabiliyoruz. Display'de ise yine transparanı artırabiliriz. Özellikle bindirme haritalarında, yani biz eğer bir alt tarafta burada bir bir dem verisi olduğunu varsayalım. Dem verisinin üzerine biz Türkiye haritasını getirdiğimiz zaman bunu ne yapacağız? Transparan düşürdüğümüz zaman dem verisiyle birlikte bir çakışma bindirmeyi görebileceğiz. Ee, burada başka işte bu kenar çizgilerinin rengini değiştirebilirsin diyor. Outline diyor. Bunu black'ten biz herhangi bir yeşile çevirdiğimiz zaman görüyorsunuz arkadaşlar, sınır çizgileri, poligonlar arasında sınır çizgileri yeşile dönmüş oldu. Yine buradan boyutla boyutunu, bu çizginin boyutunu iki yaptığımız zaman göreceğiniz üzere boyutu artıyor. Display'den sonra Colors'a geldiğimiz zaman burada renk tiplerini değiştirebiliyoruz. Classified'dan biz bir yeni bir sınıflandırma oluşturabiliyoruz. Ancak daha basit bir yöntem var. Bunu birazdan hemen değineceğim. Labels kısmına geldiğimiz zaman öznitelik tablosunda açmak istediğimiz, örneğin il adına tıkladığımız zaman açmak istediğimiz veriler burada görülmüş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi illerin adları label kısmından aktif hale getirdiğimiz zaman burada yine yazı tipini değiştirebiliyoruz. Burada işte değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Bunu da kapatalım. Buna değindik. Bu selection ile edit'te ise biz eğer bir sayısallaştırma yapacaksak programda, örneğin bu Giresun'u seçili hale getirdim. Burada biz rengini, bu seçim rengini değiştirebiliyoruz. Yine edit, yeni bir shapefile katmanı eklemek istediğimiz zaman bunun da renklerini değiştirebiliriz. Bunlar ileride değineceğim. Şimdi bu seçimi tekrar seçimin üzerine gelip Clear Selection dedikten sonra seçimi kapatıp tekrar elime panı alıyorum. Görselleştirme ve düzenleme konusunda anlatabileceklerim şimdilik buydu. İşte History yine raster'da olduğu gibi bir hikayesi var. Attributes'te ise biz az önce Giresun verisini seçtiğimiz için ona ait değerler karşımıza geliyor. Trabzon'u memleketimi seçtiğim zaman plaka kodu, adı, bin dokuz yüz doksan nüfus sayımı ve diğer veriler buralarda direkt görüntülenebiliyor. Yine sağ tıkladıktan sonra Clear Selection yapabiliyoruz. Ha, şunları da göstereyim arkadaşlar. Properties'te anlattıklarım bunlardı. Şimdi bunu kapatayım. Çok kısa bir, mesela biz ne yapalım?
Ordu'yu seçtik. Buraya sağ tıkladıktan sonra Inverse Selection diyor. Buna tıkladığımız zaman seçimi direkt tersine çeviriyor. Bunlar ArcMap'te aşina olduğumuz şeyler. Bunları bir sonraki videoda değineceğim. Seçimi temizleyeyim buradan. Evet. Elime pan aracını aldıktan sonra arkadaşlar bu renklerin görünmesi az önce Properties'te Classify, e, Colors'ta bir classify yaptığımız için oluyor bu. Şimdi bunu değiştireceğiz. Şimdi bunu nasıl değiştireceğiz? Data kısmında iller yazan sekmeye sağ tıklıyorum. Classify. Bana attribute soruyor. Neye göre sınıflandıracağını soruyor. İl adını seç. İl adını seçiyorum ve OK tıkladıktan sonra gördüğünüz üzere her il adına bir renk ataması yapıyor gördüğünüz gibi. Oldukça hızlı bir şekilde grafik işlemi sağlayabiliyor program. Bunun dışında yine biz eğer iller Properties penceresini tekrar açalım arkadaşlar. Şu an bu iller pencereleri gördüğünüz üzere mat renklere sahip. Biz eğer bunu de istemiyorsak, bunu değiştirmek istiyoruz. İllere tıklayıp illere tıklıyoruz. Settings kısmına geliyoruz. Opsiyon penceresinden Display'de bakın dolgu tipini soruyor bize. Şu an opakta. Biz diyelim ki kare şeklinde çizgilere bölmek istiyoruz bu e, poligonların içini. Cross diagonal'a tıklıyorum. Apply dedikten sonra gördüğünüz üzere arkadaşlar her e, poligonun içi kare şeklinde çizgilere büründü. Yine burada tabi farklı farklı yöntemler var. Yine e, horizontalden yatay çizgiler oluşturabilir ve vertikalden düşey, düşey çizgiler yapabiliriz. Ee, evet. Şimdi video fazla uzamadan şimdi çıktı penceresine gelelim. Şöyle bir haritamız var. Kuzey okunu ekledim. Ölçeğimi de ekledim. Çok güzel. Derece şeklinde bir ölçek. Şimdi arkadaşlar elime pan aracını alıp sağ tıklıyorum. Ee, ben eğer istersem bu haritaya coğrafi ızgara da ekleyebilirim. İstemesem de eklemeye de bilirim. İlk önce ekleme, eklemeden bir kaydedelim. Save as M G Türkiye, Türkiye il diyelim. Save. Çözünürlüklerini bin sekiz yüze, bin yapıyorum. From pixel yirmi beş olsun. Tıpkı şeydeki gibi arkadaşlar, raster'da olduğu gibi bu ayarları yapabilirsiniz çözünürlüğe göre. OK dedikten sonra haritamızın hazır olduğunu bize söyledi. Ben eğer eğer haritaya coğrafi bir ızgara eklemek istersem Add Graticule'ye bastığımız zaman gördüğünüz üzere bir coğrafi ızgara geldi ve bunu aynı şekilde Save as Image'den kaydedebilirsiniz. Hemen geliyorum. Türkiye ile tıkladım. Haritamı açtım. Ve karşıma gördüğünüz üzere arkadaşlar orta çözünürlükte bir harita sundu. Çözünürlükleri artırabilirim dediğim gibi. Hemen Google Earth'a geldiğim zaman şu an hala internette problemim var. Bu haritayı direkt görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine SAGA G I S yazılımına eğer internet hızınız hızlıysa Add the Basemap deyip burada Basemap ismini ne diyelim, denetim diyelim. Hani haritayı denetleyeceğimiz için. Burada server kısmında biz OpenStreet, Google uydu görüntüleri, yine ArcGIS Map Service Tiles gibi dosyaları veyahut da kendimiz de ekleyebiliriz. Elimizde varsa eğer bir e, taban haritası ekleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Biz ne anlattık? Ee, SAGA G I S programında raster ve vektör verilerinin görüntülenmesine, düzenlenmesini ve e, ardından ise harita çıktısı nasıl alınır gibi konulara değinmeye çalıştık arkadaşlar. Bazen sesim yükseldi, alçaldı. Bu yüzden sizden özür diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.